Hudutsuz Sevda ellinci Bölüm fragman Analiz. Zeynep Didem'e sen fırsatçı bir insansın diyecektir. Didem ise Zeynep'e sen Halil İbrahim'i daha önce de kaybettin, yine kaybedeceksin diyecektir. Ben olduğum sürece de kaybetmeye mahkumsun diyecektir. İskender'in abisi Cengiz'in kim olduğunu öğrenmek isteyeceklerdir. Kemal neden geldi diyecektir. Halil İbrahim ise eğer burada verilen sözler tutulursa aranıza dönmeye niyetim yok diye konuşacaktır. Adamlardan biri konusunun ticaret olduğunu, yaşananların bir sorun oluşturmadığını söyleyecektir. Beni hiç ilgilendirmiyor diyecektir. Halil İbrahim'i pusuya düşürecekler. Halil ise adam olun da bir kere de sözünüzde durun diye sinirlenecektir. Oradan çıkmak için bir çatışmanın içine düşecektir. Böylece mücadelesi başlamış olacaktır. Zeynep ise Halil İbrahim'den uzak olduğu için üzülmekte ve Didem ile yakınlaşmasına sinirlenecektir. Çünkü kendisine itiraf edemese de Halil'i çok sevmektedir. Ve onu yanında istemektedir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.